Bu nasıl bir yol lan? Kaç kilometre var? 30 kilometre. Oha. Şuradan tam sola dönüş. Saat gece 3.30 civarları. 3.22. O arkadaştan çıktım, eve gidiyorum. Bugün Galatasaray maçını izledik. Büyük bir hezimete uğradık. Maalesef büyük bir hezimete uğradık. Şimdi eve dönüyorum işte. Kask yüzüme yapıştı resmen ya. Ne kadar hızlı gidersen git, asla tatmin etmiyor seni. Sol serbest.
Her tarafta bira kutuları var. Kim içmiş lan bunları böyle? Evet, ne diyorduk? Galatasaray bugün çok kötü yenildi ya. 5-1 nedir abi ya? Frankfurt'ta 5 tane. Biz 5 tane gol nasıl yedik abi ya? İnanılmaz. İnanılmaz ya. Gerçekten üzdü bizi ya. Arkadaşa gittim. Maçı beraber izleyeceğiz diye. Ama büyük bir hayal kırıklığıyla geri dönüyorum ya. Nasıl bu kadar kötü geçebilir ya maç? Osimhen sakatlanınca takım tepe taklak oldu resmen. Ben de buna şaşırıyorum ha. Yani tamam, Osimhen çok önemli bir oyuncu Galatasaray için, bizim için ama Osimhen yoksa 5 tane de yemezsin ya. Ve şöyle söyleyeyim size, Uğurcan Çakır'ın bir suçu yok ha. Tamamen bireysel oyuncu hatalarından dolayı 3 tane gol yedik. Defansta adamlar top kaybettiler ve top kaybından dolayı bir şekilde gol oldu, gol yedik. Ama Uğurcan Çakır'ın konuyla hiçbir alakası yok. Tamamen defans hatası veya işte defanstan kaybeden topu oyuncu hatasıyla üzdüler bizi ya. Biz Avrupa Ligi'nde bir şeyler yapacağız diye hevesleniyoruz. Ha, Türkiye'deki şampiyonluk artık bizi kesmiyor gerçekten hani. Ama maalesef ki ilk daha Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında 5 tane gol yedik. Ve daha bunun Liverpool'u var, Manchester City'si var, Atletico Madrid'i var. Var da var yani. Nasıl olacak bu işler hiç bilmiyorum yani. Bundan sonrası.